Benim burnumun kenarları kalınlaşıp Resulullah tarafından sesimin çirkin bulunduğu zamanda bana öyle sözler öğretti ki hiçbir zalimin zulmü bana ulaşmaz. Hiçbir zalim bana zarar veremez. İhtiyaçlarıma ulaşmam kolaylaşır ve müminlerin muhabbetine mazhar olurum. Haccac bunları duyunca bir durakladı, şaşırdı. Tabi Enes bin Malik var karşısında. Efendimiz'e on yıl hizmet etmiş. Bunun üzerine diyor ki, keşke diyor bana bunları bir öğretsen diyor yumuşak bir şekilde. Fakat Enes bin Malik Efendimiz hayır diyor. Sen bunları öğrenmeye layık değilsin. Çünkü sen zalimsin, insanlara zulmediyorsun. Başka bir metoda başvuruyor. Oğluna iki yüz bin dirhem veriyor. Bununla git diyor Enes bin Malik'e, o sözleri ondan öğren. Eğer azımsarsa diyor, eğer az görürse bu parayı daha da artır diyor. Kardeşlerim, bugün Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz'den rivayet edilen bir korunma ve sığınma duasını paylaşacağım inşallah. Bu duayı günlük yapan kişi biiznillahü teala her türlü sıkıntı, musibetlerden ve zararlardan Allah'ın himayesine sığınmış olur ve korunmuş olur. Bu duayı paylaşmadan önce duanın rivayetine sebep olan hadiseden bahsetmek istiyorum. Haccac bin Zalim'i biliyorsunuz. Zulmüyle ün salmış Emevi valilerden bir tanesi. O kadar zulmetmiş ki Müslümanlara, birçok sahabenin kanına girmiş, zulümde firavunlaşmış bir kişi. Bir gün yanında yağız atlar olduğu halde ve atların üzerinde de çeşitli renkli ipek elbiseler giymiş biniciler olduğu halde Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimizin evine gelir. Onun yatağının kenarına oturur ve ona hitaben der ki, ey ihtiyar, başını kaldır da bir bak bakalım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra bize neler verilmiş? Yani kendisine verilen bu nimetlerden dolayı bir anlamda sanki Cenab-ı Allah ona e, faziletinden dolayı böyle nimetler vermiş gibi bir övünç içerisine girer. Övünür bunlarla. Bunun üzerine Enes bin Malik Efendimiz başını kaldırır. Der ki bunlar da neyin nesi? Biz neler gördük? Ben Resulullah Efendimizin yanında sabah akşam Allah yolunda koşturan atlar gördüm. Atlar üç türlüdür. Birincisi bu Allah yolunda koşturan atlardır. Ve at sahiplerine, mücahitlere Allah katında sayısız ecir ve sevap vardır. Hatta öyle ki bu atların dışkılarından bile sahibine sevap yazılır, mizanına, sevap hanesine sevap yazılır der. İkinci grup atlar ise damızlık olan atlardır.
Bunlar cihada gidecek olan atları yetiştirmek için, üretmek için damızlık olarak ayrılan atlardır. Bunlar da hayırlıdır. Üçüncüsü ise sırf övünmek için, başkalarına karşı böbürlenmek için yetiştirilmiş atlardır. İşte senin yaptığın budur. Bana geliyorsun, atlarınla üzerindeki lüks giysili binicilerinle bana karşı övünüyorsun. Bunu bir fazilet olarak görüyorsun. Bunun üzerine Haccac kızar, der ki beni çok ayıpladın. Çok şeyler söyledin bana. Der, eğer Resulullah'ın hizmetinde bulunmamış olsaydın ve halifenin sana emanı olmamış olsaydı ben sana yapacağımı bilirdim der. Yani bir kini var, öfkesi var. Normal şartlarda bir kişinin onun elinden kurtulması hem de karşısında böyle cüretkar bir şekilde konuşup da kurtulması, canını kurtarması mümkün değil. Fakat bir taraftan Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hürmeti var. Onun hizmetinde olmasından dolayı Enes bin Malik'e hürmet ediyor, saygı gösteriyor, öfkesini, kinini içine atıyor. Bir taraftan da tabi halifenin sakın ona dokunma diye vermiş olduğu bir eman var. Bunun üzerine Enes bin Malik Efendimiz der ki, boşuna uğraşma, boşuna uğraşma. Benim burnumun kenarları kalınlaşıp Resulullah tarafından sesimin çirkin bulunduğu zamanda bana öyle sözler öğretti ki hiçbir zalimin zulmü bana ulaşmaz. Hiçbir zalim bana zarar veremez. İhtiyaçlarıma ulaşmam kolaylaşır ve müminlerin muhabbetine mazhar olurum. Burada burnumun kenarlarının kalınlaşmasından kastı çocukluk çağından ergenlik çağına geçmesinden bahsediyor. Sesinin kalınlaşmasından dolayı çocukluktaki o ince, güzel sesten ergenlik çağına geçişteki o sesin kalınlaşması, değişmesini kastediyor sesimin çirkinleşmesi derken. Biliyorsunuz Enes bin Malik Efendimiz çocukluğunda annesi tarafından Efendimizin hizmetine verilmiştir. Ve on yıl Peygamber Efendimiz'e hizmet etmiştir. Bizatihi Efendimizle hep beraber olmuştur. Böyle büyük bir nimete mazhar olmuştur Enes bin Malik radıyallahu anh Efendimiz. Bakın, üç şeyden bahsediyor. Birincisi, hiçbir zalim zarar veremez. Yani bu dua günlük okunduğu zaman hiçbir zalimin zulmü bana erişmez. Bana bir şey yapamaz. İkincisi, ihtiyaçlarıma ulaşmam kolaylaşır. Yani o gün ne işin varsa o işin kolaylaşır. Üçüncüsü de müminlerin diyor muhabbetine mazhar olursun. Müminler seni sever. Haccac bunları duyunca bir durakladı, şaşırdı. Tabi Enes bin Malik var karşısında. Efendimiz'e on yıl hizmet etmiş. Ondan birçok hadis-i şerif öğrenmiş.
Şimdi bunun hak olduğunu da biliyor tabii. Enes bin Malik'in yalan söylemeyeceğini de biliyor elbette. Bunun üzerine diyor ki, keşke diyor bana bunları bir öğretsen diyor yumuşak bir şekilde. Fakat Enes bin Malik Efendimiz dirayetli bir şekilde hayır diyor. Sen bunları öğrenmeye layık değilsin. Çünkü sen zalimsin, insanlara zulmediyorsun. Senin bunu öğrenmeye hakkın yok diyor ve bunu söylemiyor, öğretmiyor yani ona. Haccac bakıyor ki güzellikle alamayacak, zorlayamıyor da mecburen serbest bırakıyor. Başka bir metoda başvuruyor. Oğluna iki yüz bin dirhem veriyor. Bununla git diyor Enes bin Malik'e, o sözleri ondan öğren. Yani ne kadar itimat ediyor. O sözler söylendiği zaman elde edeceği neticeye de ne kadar güveniyor, ne kadar itimat ediyor. Bir an önce öğrenmek istiyor. Şunu da tembih ediyor. Eğer azımsarsa diyor, eğer az görürse bu parayı daha da artır diyor. Düşünebiliyor musunuz? iki yüz bin dirhem çok büyük bir para. Oğlu tabii Enes bin Malik'in yanına gidiyor fakat ona da söylemiyor. Parayı kabul etmiyor yani. Bunun üzerine bir müddet sonra Haccac ve oğulları ölüyorlar. Tabii Enes bin Malik'in yaşı da ilerlemiş. Bu koruma duasının, bu önemli duanın da kendisiyle beraber bir sır olarak mezara gitmesine gönlü rıza göstermiyor. Bunun üzerine bu hadiseyi nakleden, bize Enes bin Malik'ten nakleden Eban isimli bir hizmetçisi ona diyor ki, ey Abdülkays'ın küçük kumralı, bize hizmet ettin. Hem de çok iyi hizmet ettin. Şu sözleri, yani bu duayı öğrenme konusundaki hırsını görüyorum. Şimdi sana ben bu sözleri öğreteceğim diye şimdi sohbetimizin başında bahsetmiş olduğumuz duayı hatırladığım kadarıyla ifadesiyle naklediyor. Tam bir teslimiyet ve güvenle, itimatla yaptığım zaman biiznillahü teala faydasını göreceğiz. Duayı ben buradan okuyarak söylüyorum. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah nefsime ve dinime. Bismillah aileme ve malıma. Bismillah Allah'ın verdiği her şeye. İsimlerin en faziletlisi Allah'ın ismiyle. Arzın ve semanın Rabbi Allah'ın ismiyle. İsmiyle beraber hiçbir derdin zarar veremeyeceği Allah'ın adıyla. Allah'ın adıyla açtım. Allah'a tevekkül ettim. Allah, Allah, sen benim Rabbimsin. Sana hiçbir şeyi ortak koşmam. Ey Allah'ım, senden başkasının veremeyeceği hayırdan hayır talep ediyorum. Senin himayen izzetli oldu. Senin övgün yücedir. Ve celle senâuk. Senden başka hiçbir ilah yoktur.
Her türlü kötülükten ve her kovulmuş şeytandan beni senin sığınağına ve himayene al. Allah'ım, yarattığın şeylerin hepsinden senin himayene sığınıyorum. Onlardan senin murakabene sığınıyorum. Önüme, arkama, sağıma, soluma, altıma, üstüme. Kul huvallahu ehad, Allahüssamed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. İşte bu duayı yaptıktan sonra kişi bu altı yönüne İhlas suresini okur ve bu şekilde duayı tamamlamış olur kardeşlerim. İşlerimiz yolunda gider. İhtiyaçlarımıza ulaşmamız kolaylaşır. Müminlerin de muhabbetine mazhar oluruz biiznillahü teala. Ve bu dua sayesinde o gün sıkıntılara karşı, musibetlere karşı, zalimlerin zulmüne karşı Rabbimizin himayesine sığınmış oluruz.